Allegri'nin yeni Milan'ını beğeniyor musunuz? Evet, ve bu beni şaşırtmıyor. Allegri harika bir teknik direktör, beklentilerin altında geçen bir yılın ardından Rossoneri'yi zirveye taşıması normal. Bazıları onun Scudetto'yu, Serie A şampiyonluğu bile hedefleyebileceğini düşünüyor. Bunda şaşılacak ne var? Milan her zaman kazanmayı hedeflemeli. Şeytanın Scudetto'ya inanmaması bir anomali olurdu. Ancak henüz erken, bence adaylar her zamanki gibi, Milan'ın yanı sıra Inter, son şampiyon Napoli, Roma ve Juventus da var. Ama sadece Allegri'nin Modric'i var, kırk yaşında hala bu kadar formda olmasını bekliyor muydunuz? Luka, modern çağın en büyük futbolcularından biri, yaşayan bir efsane. Hayır, hala fark yaratmasına şaşırmıyorum. Geçmişe kıyasla, günümüzde oyuncular her detaya dikkat ederek ve tam bir profesyonel gibi yaşayarak kariyerlerini uzatabiliyor. Bu konuda Modric'in örnek olduğunu düşünüyorum.